Hadi lan.
Anneannemiz de geldi.
Merhabalar. Çocuklar.
Sedat Can'cığım sorsana okulun ilk günü nasıl geçmiş diye.
Çok ödev verdiler mi anneanne?
Vermişler, vermişler. Baksana canı sıkkın. Tabii ilk günün yorgunluğu da var.
Nasıl geçti anneciğim? Okul değişmiş mi? Hocalarla iyi anlaşabildin mi? Arkadaş bulabildin mi kendine?
Buldum buldum vallahi mavi tura bile çıkıyoruz beraber.
Ya.
Duydun mu?
Vallahi 2 gün sonra yola çıkıyoruz artık. Mayolar, bikiniler, bakalım 15 gün denizlerdeyiz.
Oho.
Nerelere gidiyorsunuz?
İşte Muğla'dan çıkıyoruz yola. Artık ondan sonra denizler bizim.
Tabii tabii sonrası engin denizler artık.
Ya ama öğrenciler böyle hayaller kurar ama yani dersleri de ihmal etmiyoruz değil mi?
Tabii canım, hoca başımızda zaten. Adı üstünde araştırma gemisi bu.
Ne?
Nasıl ya?
Nasıl ya? Anne ciddi misin sen?
Korkmayın ayol, şaka yaptım. <laughs> Ben kim, gemi kim?
Yani. <laughs>
Hakikaten anne sen kim, gemi kim yani?
Bana hemen yeni bir telefon alıyoruz, bir de mail adresi. Sen de kendine yeni bir tane bundan alıyorsun. Bana da söylediniz mi bir şey bana? Yok.
Balık yumurtası koryonla çevrilidir. Tamam mı yavrum? Koryon yumurtayı dış etkenlerden korur.
O dediğin yere basıyorum.
Biliyor musun burayı?
O biraz önceki şeyi bulamıyorum, o gösterdiğin şeyi.
Embriyo ile çevre arasında alışverişi sağlar.
Çıkmıyor burada.
Koryon üzerinde mikropil denen bir açıklık var.
Download etmiyorum ben. Aynı yere basıyorum. Bak yine öbür tarafa dönüyor.
Bu açıklık spermanın girmesi için gülme.
O benim istediğim yer çıkmıyor.
O değil.
Ay yok, ben yapamayacağım vallahi, iyice kafam karıştı benim.
İşte ve kapanır. Kuşlama zamanında dişi alabalıklar için anüs kızarık, yuvarlakça ve dışa doğru çıkıktır.
Al onu. Alsana onu.
Erkek balıkta ise karın düz yapıdadır.
Olacak iş var, olmayacak iş var anne ya.
Yani okul dedik, bir heves dedik, tamam ama sesimizi çıkarmadık ama yani bu şeyin, geminin olayı nereden çıktı anlamıyorum ki.
Ben de anlamıyorum ki acaba kaç defa anlatacağım size. Araştırma ödevi bu. Ben de bir öğrenciyim sonuçta. Ne yapayım yani? Kafamı tutayım orada hocalara, öğretmenlere. Bakın bakayım bana. Çok mu demode olur bu? Ha?
Ha, tam loser avlusu anne.
Ay sana niye soruyorsam.
Ya bak anneciğim, sen yapamazsın oralarda. Rezil olursun, tıpış tıpış geri dönersin sonra ha.
Yani başına bir şey gelecek. Yani tamam şimdi sana kolay. Anne sen vapurla karşıya geçtiğinde miden bulanır.
Tata! Bu nasıl? Yakıştı mı?
Gülme. Gülünecek ne var Kerem?
Komik ama oğlun da gülüyor.
Ya benim annem yapınca komik ama seninki yapsa?
Vallahi bizimkiler en fazla Umre'ye gidiyorlar.
Anne bak yaşıtların Umre'ye gidiyor. Sense çoluk çocuklu araştırma gemilerine.
Ne o anne? Gemide halı saha maçı mı yapacaksınız?
Sus, ben de aynı espriyi yaptım bizimkilere. Bizim şey var okulda, Kerim'le Bora. Onlar dediler şeymiş, tatil beldelerinde lastik pabuç çok lazım oluyormuş. Hatta şeyi varmış bunun, tırtıllısı varmış. Onlar daha keyifli oluyormuş, öyle dediler.
Anne, sen şu öğretmenin numarasını versene bana bir.
Vallahi gemiden sonra bir umre şart.
Anne, anne bak. Birimiz duymazsa öbürümüz görsün diye WhatsApp'ta iki tane grup kurdum.
Tamam.
Bak biri ailemiz grubu, öbürü apartman grubu.
Tamam.
Hah, ben de o gruptayım işte.
Şimdi ikisini de A'ya kaydettim.
Hı.
Yani sen ararsan biz sana ulaşamazsak, duymazsak filan buradan bize mesaj atabilirsin.
Tamam. Tamam kızım, tamam.
Şöyle cep telefonun. Bu da şarj aleti.
Şarj aleti.
Bir de uçaktan inince bizi arıyorsun.
Tamam kızım artık yeter, sen de amma şey yaptın yani. Gel hadi, gel hadi bakayım bir sarılayım.
Kocası öldü, seyahate gidiyor kadın ya.
Hadi. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hoşça kal.
Hadi.
Hadi oğlum. Hadi çocuğum, tamam çocuğum.
Hadi dikkat et anne.
Gideceğim.
Hadi yavrum. Hadi Allah'a ısmarladık. Kızıcığım, Sedatcan gel. Bak Sedatcan. Annene, babana, dayına mukayyet ol. Emi çocuğum.
İyice şakacı oldu artık.
Hadi bakayım sana emanet.
Ya.
Hadi komşum hadi. Allah'a ısmarladık.
El salla gidiyor anneanne.
Hadi.
Hadi görüşürüz hadi.
Ay gitti vallahi kadın.
Hayır. Aman abi ne yapıyorsun ya?